Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı yaz saati uygulamasının devam etmesiyle tasarruf sağlandığını ve uygulamanın insan psikolojisine de olumlu yansıdığını savundu. Enerji uzmanları ve psikologlarsa yine aksi görüşte.
Yaz saati uygulaması tasarruf sağladı, insana sosyal ve psikolojik olarak olumlu yansıdı. Bu açıklama Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanlığı'ndan geldi. C H P İstanbul Milletvekili Didem Engin'in yaz saati uygulamasına ilişkin bilgi talebine Enerji Bakanlığı'ndan verilen yazılı yanıtta söz konusu uygulamayla mesai saatleri için daha fazla aydınlık sağlandığı, böylece tasarruf elde edildiği savunuldu. Enerji uzmanları ise uygulamanın başladığı günden bu yana farklı görüşü savunuyor.
Vallahi bizim tespitlerimize göre e, tasarruf değil, e, bilakis israf olduğunu biz iddia etmiştik. yirmi bir Aralık'taki yaptığımız basın açıklamasında son beş yılın Kasım ayı tüketimlerini baz alarak bir değerlendirme yaptık. Kasım ayının iki bin on beş Kasım'ına göre tüketiminde altı buçuk oran, yüzde altı buçuk oranında bir artış olduğunu gördük. Evet, e, bir tasarruf söz konusu olduğunu ifade ediyorsa bakanlık, bunu rakamlarla açıklamasında, elektriksel verilerle, tüketim verileriyle, üretim verileri açıklamasında yarar var.
Bakanlığın C H P'li vekile gönderdiği yanıtta özellikle güvenlik konusunda herhangi bir olumsuz durum yaşanmadığı, aksine özellikle İç Anadolu ve Doğu bölgelerinde akşam havanın geç kararması ve tüm ülke genelinde iş çıkışlarının aydınlığa denk gelmesinden dolayı asayiş açısından olumlu etki yarattığı da ifade edildi. Aydınlık süresi artışının insana sosyal ve psikolojik olarak olumlu yansıdığı savunuldu.
Mesela benim psikolojim bozuldu. Yani sabahları çok erken kalkıyorum yani. Bir de bu depresyona da yol açıyor. Yani araştırmalara göre. Bence saati ileri almaları gerek.
Uyanmıyorum genel olarak. Kesinlikle var. İlk iki ders ayılamıyorum. Uyanamıyorum.
Psikologlara göre ise yaz saat uygulamasının devam etmesiyle güne karanlıkta başlamak insan psikolojisini olumsuz etkiliyor.
Biz sabah karanlığı gördüğümüz andan itibaren uykudan uyanmakta zorlanıyoruz. Güne başlama isteğimiz fizyolojik olarak bizi e, hazırlamıyor, gere, gereklilik oluşturmuyor. Bu anlamda e, karanlığın e, yerinde, zamanında olduğunda, işte karanlık dediğimiz saatlerde olduğunda bir işlevi var. İşe yarıyor, dinlendiriyor organizmayı ama harekete geçmesi gereken saatlerde karanlık devam ettiğinde organizma için dengeyi bozucu bir etki yapıyor.